Günaydın kızlar. Herkese yepyeni videodan merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür hep iyiyiz. Evde kahvemi yaptım ve pet şişesine koydum. Dün kipriklerimi yaptım kızlar, bakın. Bu tarafımı pek iyi yapamadım. Bu tarafı güzel oldu ama bu taraf pek iyi olmadı. Sonra dedim aman bırak kalsın. Kızlar ben şimdi işe gidiyorum, saat şu an 8.30. Akşam 6.30'a kadar çalışacağım. Aynen. Son 3 haftam. 3 hafta sonra artık cumartesileri hep çalışmayacağım çok şükür. Bugün hava bile son kez güzel kızlar. Yarından itibaren sırf yağmur yağacak. Aynen. Sonra görüşürüz. Bir videoyu açayım dedim.
Kızlar ben eve geldim işten. Video çekmeyi o kadar çok unutmuşum ki size anlatamam. Şey diyecektim. Kardeşim çocukları almış bakıyor. Hemen aldıklarımı size göstereceğim. Sonra üstümü giyinip gideceğim hemen. Şöyle bir çocuğa evine mama aldım. Süt tozu aldım. Şöyle bir reçel aldım kızlar. Zahnenstreif. Şu şekerler ucuzlamıştı. Bundan aldım. 2 tane peynir aldım çocuklara. Okulları başlıyor. Şöyle domates aldım. Toz şekerler ucuzu. 4 tane bundan aldım. 2 tane salatalık. Şu çipsler ucuzdu. 74 cent tanesi. Ondan aldım 2 tane. Sonra Eslina'ya şöyle atlet aldım. Kızlar ucuzlamıştı. Kaça ucuzlamıştı biliyor musunuz? 2 euro 9 sente. 3 tanesi. Hemen dedim alayım. Eslina'ya şöyle leggings aldım 3.99'a. Bir de kızlara şöyle çorap aldım kızlar. Bunlar da 3.99'du. 6 tane çıkıyor. Sonra şöyle ekmek aldım. Sema Prüzül yoktu evde, onu aldım. Çocuklara sveçke aldım. Onu bayağı sevdiler de. 2 paket de Semmel aldım kızlar. Hemen şu şeyleri buzdolabına koyayım. Teyzelere. Aynen, çocukların okulu başladığı için biraz alışveriş yaptım eve. Lazım oluyor çünkü. Her içine ne koymuş çok merak ettim. Oh nein. Neyse, meyve kesmiş de çocuklar oraya bırakmış koymuş. Ben hemen şimdi üstümü giyineceğim. Bunları toplamayacağım. Çünkü size, sadece size göstermek için çektim. Hemen üstümü değiştireyim, sonra Funda'nın yanına gidelim kızlar. Allah Allah razı olsun, o da baktı bütün gün. Yani 2'de gelip almış. Saat şu an 6.30, yani 4,5 saatte çocuklar ondan. Allah Allah razı olsun. Hemen üstümü giyineyim geçelim.
Kızlar biz şimdi Fundagil'e geldik. Halit'le birlikte. Funda şişesini unutmuş arabada. Bizim arabada. Onlar bizim arabayla gelmişler. Şimdi bir gidelim, ne yapıyor çocuklar. Kızlar biz bir şey yedik şimdi. Kardeşimgildeyiz. Kibriğim düşmüş bugün çalışırken en arkadaki dertim bu tarafı güzel yapıştıramamıştım. Birazdan Funda bize soğuk kokteyl yapacak. Onu içeceğiz. Bayağı yoruldum. 10 saat çalıştım. Vallahi zor.
Ama inşallah pazartesi günü, yani yarından sonra çocuklar okula başlayacak. Yarın da onları hazırlarız artık eşyalarını okul için. Pazartesi günü itibaren free'im yani. <laughs> Free dedim de artık yani bir 3 hafta ondan sonra ben de işe başlıyorum 10. ayda. Sağlık olsun, Allah'ım herkese bu duyguyu yaşatsın. Ay yoruyorlar insanı ya gerçekten çocuklar. Aynen bir kokteyl içelim. Saat 9'a geliyor. Sonra gideriz artık. Evet, bize şimdi kokteyl hazırlıyor Funda. İçine nane koydu ve limette. Ben çok severim limetteli kokteyl. İçine tabii ginger mi giriyor? Ve mineral. Soğuk değil lan mineral basa.
Dedim abi bir yere kadar tramvayla gittim, ondan sonra taksiye bindim geldim dedim. Taksi atlayayım geleyim.
Soğuk olsa iyi olurdu.
<laughs> Taksi sonra geldi.
Aynen. Sonucu gösteririm artık.
İçecek bir geldi abi. Beni salak sanıyor. Böyle
Abla, teyzeye ver, sana doldursun oturmadan.
içiyor.
Herkese ertesi günden merhaba. Ben şu an kahvaltı hazırlıyorum arkada gördüğünüz gibi. Bugün günlerden pazar. Bakın dün Funda bana ne almış? Kabak almış. Kendine de almıştı. Ben de bugün bundan tatlı yapacağım inşallah. Bugün son kez güzel bir hava var. Sonra yarından itibaren havalar 9 ile 15 dereceye düşüyor. Yani birden kışa düşüyoruz 27-28 dereceden. Bugün 26 derece. Yarın da 12 dereceymiş kızlar. Tam okul başladığı gün. Her neyse, bu kabakla bugün tatlı yapacağım. Çünkü biz bu kabağı tahinli böyle tatlı yapıyoruz fırında. Onu bugün yapacağım. Aynen. Şimdi çocuklara bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra onların okul eşyalarını hazırlayacağım. Yani böyle spor çantasını hazırlayacağım. Normal çantalarını hazırlayacağım. Bu sene saat 3'e kadar kalıyor çocuklar okulda. Yani normalde 2, yani bu 3. seneleri okula gittikleri. 2 senedir 12'ye kadar kalıyorlardı ama bu sene 3'e kadar yazdırdım. Çünkü işe başlayacağım biliyorsunuz ve Halit sabahçı olunca 2'de çıkıyor. Yani buraya gelirse de 2.30-3 oluyor yani işten çıkıp gelesiye kadar. O yüzden 3'e kadar yazdırdım çocukları ki hani ben işte olursam öğlenci çalıştığımda Halit kolaylıkça çocukları alıp eve gelebilir. Hani çocuklar orada boşta kalmasın diye. Evini Evine annemi bırakacağım zaten ben öğlenci olunca, Halit de sabahçı olunca çocukları alır eve gelir. O yüzden de 3'e kadar yazdırdım. Çalıştığım günler 3'e kadar kalacak. Çalışmadığım günlerde hoşlarına giderse o günde kalabilirler. Aynen, yani bu demek oluyor ki 2 kere yemek koyacağım onlara. Çünkü orada yemek vermiyorum. Hani almıyorum çünkü oradaki yemekler hem güzel olmuyor hem de içinde domuz yağı da olabilir diye kendim koyacağım kızlar. Aynen. Her neyse bir kahvaltı yapalım çocuklara. Ondan sonra görüşürüz. Kızlar şimdi size hemen çocukların yeni aldığım ekmek kutusunu göstermek istiyorum yıkamadan. Şöyle bir şey aldıydım Teddy'den izne gitmeden önce 3,5 euroya. Daha şeyini bile çıkarmamışım görün. Yani şu şeyini yıkamadığım için çıkarmalıydım. Bunları aldım 3,55'e bakın bir. Şu çok güzel. Praktisch. Şöyle iki tane kutu açılıyor böyle. Bakayım. Evet, bir daha bitti mi?
Onun içine park mı yapacağım?
Evet, bu nasıl açılıyordu kız? Ha. Sonra buradan böyle açıyorsunuz. Burada bir taraf var. Mesela burası sabah için. Burası da mesela öğlen için ya da tam tersi. Hani şuraya iki tane ekmek koyarım. Birisini sabah yerler, birisini öğlen. Buraya da meyvelerini koyarım kızlar. Böyle bir şey aldım. Aynen. Hani hem bir şeyde bir boksta iki yemeğini de koyabilirim. Hani olmaz, bakmam lazım. Daha hiç denemedim kızlar ama bir fikir olarak.
Anne bunu da göster.
Aynen. Şöyle su şişelerini almıştım. Dün kullanmışlar Halit'le. Aynen. Bu da su şişeleri böyle içine meyve koyabiliyorlar ama hani okula giderken içine meyve belki koymam, bilmiyorum. Bakarız bir. Ama dediğim gibi boxları bu. Üstünde de şöyle adlar var. Üstüne şimdi isimlerini yazacağım. Kaybolmasın diye. Kindergarten'da. Ondan sonra tulum parçalarını, her şeylerini hazırlayayım. Güzelce çantalarına koyayım. Aynen.
Benim tulum parçam var mı?
Var. Bak böyle tulum parçını aldıydım onlara. Bunların da içine isimlerini yazacağım altını. Alden aldıydım bunları da. Aa, isimlerini yazayım kaybolmasın orada. Şöyle tulum sakkaları var yani bunlar da böyle.
Mickey Mouse.
Aynen bunları da aldıydım geçen sene. Bunlar da bu sene daha kullanılır. Yani bunun içine sadece spor kıyafetlerini koyacağım. Bir burada isimleri yazıyor.
Ya da eski tişört altında tişört.
Yani bir tişört bir de altına leggings yani şey koyacağım. Aynen kızlar, bunları bir hazırlayayım hiç yoktan. Spor eşyalarını hazırlayayım. Altın isimlerini yazayım. Boxların isimlerini yazayım. O yıkayayım güzelce bir hazır olsun. Şöyle isimlerini aşağı yazdım kızlar ayakkabılarını.
Gördün mü nasıl?
Aynen böyle yavaş yavaş hazırlayayım. Kızlar bakın hemen çocukların yağmurluklarını da yıkadım. Yağmur pantolonlarını yıkadım şöyle. Bir de Yağmurluk şeylerini yıkadım, ceketlerini yıkadım. Tertemiz giyinsinler yani. Bunlar zaten okulda kalıyor. Bunlar da evde kalıyor ama okula da bırakabilirim yani. Bilmiyorum yani. Bakalım bunları yıkadım. Şimdi biraz bir çocukları dışarı çıkarayım. Hava güzel. Yağmur yağmadan. Ondan sonra eve geliriz. Kızlar ben şimdi arabaya geldim. Arabanın şu arkasını süpüreceğim. Şu tozlar geçenlerde işte şeye gittik. Yüzmeye falan bayağı bir kum gelmiş. Onları bir güzelce süpüreyim şu bagaj dairesinden. Çocuklar da şurada oyun oynuyor. Evin önündeyiz zaten. Şu tozları güzelce bir süpüreyim. Ondan sonra eve çıkarım. Temizlemişken arabanın içinde temizleyeceğim de Sleepy yokmuş arabada ya. Halit büyük bir ihtimalle öbür arabaya koydu Sleepy'yi. Sadece üstten şöyle bir tozlarını alacağım. Küçük arkaları aldım bile, bakın alabildiğim kadar. Şunları aldım. Şu beyaz lekeler çıkmıyor maalesef. Aynen. Ama yapacak bir şey yok. Şu an saat 3'e geliyor ve ben böyle but ayırdım. Fırına vereceğim. Bunu şimdi biraz marine edeyim. Akşama Funda da gelecek. Bize kardeşim de gelecek kocasıyla. Yanına da patates yapacağım. Patatesleri şöyle doğradım kızlar. Bu ne kız? Hı. Doğradım güzelce. Burada da kabak kestim. Dün Funda'nın bana verdiği kabağı güzelce soydum. Şimdi bunun üstüne şeker atacağım. Bekleteceğim. Sonra da fırınlayacağım. Fırından çıkarıp tavukları atarım sonra. Şimdi tavuklar o kadar çok sürmüyor. Yanına da bir bulgur pilavı yapacağım bugün. Bugünkü menümüz de böyle kızlar. Heh. İnşallah güzel olur. Kızlar hemen bulgur pilavı yapıyorum. Bakın böyle domatesli. Eti fırına verdim şöyle bakın. Sonra da patatesleri koyacağım. Halit çıkmış işte. Funda'nın kocasıyla birlikte geliyor bize. Sonra parka gideceğiz. O yüzden hemen bir yemekleri yapayım, yedireyim. Sonra parka gideceğiz. Bakın şöyle şipşak cacık hazırladım şurada. Sonra servis edeceğim. Burada da bulgur pilavım var. Bu da burada dinleniyor. Aynen yemeklerim pişti sayılır. Burada da etim var kızlar. Şöyle ay buharlandı yine. Pişmedi daha herhalde. Ama Halit'in gelesiye kadar pişer. Yani cacık, bulgur pilavı. Yani güzel inşallah iyi olur tadı. Bu biraz daha pişsin. Sonra da bunun üstüne şekerini koymuştum zaten. Bunu da fırına atacağım. Bunu da artık akşam yeriz. Şöyle cacıklarımızı hazırladım. Üstüne de zeytinyağı döktüm. Şurada da kompostumuz var.
Öbürkünü de koy oraya.
Das schaut voll gut aus.
Acayip güzel, tadı da çok güzel. Şimdi de bulgur pilavımızı şeye koyayım tabaklara. Servis edeyim, yıkıyor. Şöyle servis de yaptım. Şimdi masaya. Tamam. Funda sosları direkt buraya koymuş. Hı. Şöyle bize de afiyet olsun kızlar. Şimdi parka geldik kızlar ama bizim buradaki parka geldik. Çünkü saat bayağı geç oldu. 4.30 oldu. Geçti suga. 5'e geliyor. Biraz burada oynatalım, sonra da eve geçeriz. Evet, şimdi kızlar sallanıyor.
Hadi benim de sana selam var.
Bir daha popondan ya.
Nein. Hadi 1, 2, 3. Çok hızlı kayıyor değil mi? Şimdi parkta oyun oynuyoruz. Yemek yedik. Sonra da akşama bal kabağı tatlısı var. Yanına da bir kahve yaparım. Funda da orada çin yapıyor. Aynen, yağmur damlıyor biraz. Yağmur başladı. Ha annem buradayım. Buradayım. Hadi gel. 1, 2, 3. Uy, aferin Mimi. Bir daha çık hadi.
Bir daha. Da da da.
Dadu dada, evet. Bu arada dün yüklediğim videodan sonra, yok kız, cuma yüklediğim videodan sonra çok güzel yorumlar gelmiş. Hepinize Allah razı olsun. Gerçekten takip edenler çok güzel yorumlar yazmış. Hepinizden Allah razı olsun dediğim gibi. Çekebildiğim kadar artık video çekeceğim yine. Motivasyonum yerine geldi geri. Çok şükür ağrılarım gittikten sonra motivasyonum yerine geldi. Hoppala. Aynen. Yarın da çocukların ilk okul günü. Bugün de eve götüreyim, onları yıkayayım. Ondan sonra yatağa. Yarın bakalım sabah 7'de kalkacağız. 8'de onlar okula gidecek. Tamam anneciğim. Aynen. Yoruldum yemek. Hızlı hızlı yemek yaptım ama cacık çok güzeldi. Gerçekten cacık aşırı güzeldi. Denemeniz lazım. Thermomix'iniz varsa. Bir de bulgur pilavı patlıcanla. Ben patlıcan koymadım bulgurun içine. Sadece patlıcanı bıraktım. Öbür kalan şeyleri koydum. Ama aldı da patlıcanlı bulgur pilavı mıydı neydi? Evet ama çok güzeldi. Hepsi bitti yemeğin gerçekten. Herkes yedi severek. Hani Hemen hızlıca 3 yemek, yarım 40 dakika içinde yemek yaptım, evet. Yani isteyince oluyormuş. <laughs> Ya şaka yapıyorum kızlar yani. Dediğim gibi. Vlogu da akşam bitiririm birazdan. Eve gideyim. Kabak tatlısını da size çekeyim. Sonra kapanışı yaparım artık. Bugün son gündü güzel havanın. Onunla bir dışarı çıkalım dedik. Normalde arkadaşlarla buluşacaktık da çok geç kaldı Halit'le Memo. Onlar müşteriye gitti sineklik takmaya. Geliyorum, bekle aşağı. Uzak bir yere gittilerdi sineklik takmaya. Oradan gelince de anca saat şu an 5.30. Gitseydik zaten 40 dakika yol sürecekti. Değmezdi yani.
Sen ne? Haziran olmayı çok seviyorum geri. Ya git.
4 kişi Kaiserschmarrn yapıyoruz.
Şefim bugün ne var?
Sen Kaiserschmarrn istemedin mi?
Memo Kaiserschmarrn istedi ve biz de Kaiserschmarrn yapıyoruz. Ne kadar ballı bir damat.
Aa, kızardı kızardı.
1 Zentimeter diyor. Sen nasıl 1 Zentimeter ne olabilir?
Das ist yumurta yaptın değil. Omlet altını kız yaktınız.
Yaktın abi yaktın.
Tavayı çek aşkım şuradan. Vallahi iyice yandı ya.
Oğlum şunu bir çeksene şunu.
Şey versene, şey versene.
Ha tamam.
Şuradan versene.
Spatula.
Aa tam kıvamı olmuş ya, yakmamışsın şefim.
Vallahi şapalağı yiyeceksin şimdi, yemin olsun bak.
Nur weil Memo so viel reingetan hat, böyle oldu.
Ya sen burada bir gelip bir süt bile içine dökmedin de hiç konuşma bence.
Aynen öyle.
Yorum yapma diye.
He.
Oluyor.
Sen?
Sen çok mu süt döktün içine?
Hayır.
O zaman.
370 döktük.
370.
Değil mi şefim?
Evet şimdi Puderzucker yapıyoruz. Staubzucker.
100 gram mı koyacağım?
Niye olmuyor? Ha, tarada.
Ben çekeyim.
Abi bir santim diyorsan yarım santim.
Evet, şimdi taraya bastık. Käse.
Aa, şunu yıkamadık ne oldu be?
Yeter mi?
Şunu abla.
Yuh bundan.
He.
İyi yeter yani.
Pudra şekeri çok olsun da yeniliyor çünkü.
O zaman yapalım.
Dök gitsin madem öyle.
Şekeri bol mu değil mi?
Al Funda.
Ama onu kurutman lazım yoksa hep yapış yapış olur.
O şekeri. Evet, kurutacağım şimdi.
Ablam ama.
Ya var ya, bir daha size geldiğimde bana bir şey hazırlamazsanız böyle tatlı matlı var ya. Tatlı. Tamam kapat.
Söyleyeceksin.
Ya imkanım olsa.
İmkanın olsa Thermomix al.
Söyleyeceksen yapma o zaman. Tamam.
Thermomix alsın kendi evine.
O zaman yapma.
Tamam bir dakika sen getir kendini.
Ben niye getireyim arkadaş, o kadar da değil artık. Şimdi.
İstediğini yapayım oğlum.
Evet, şimdi pudra yaptık.
Ha? Vallahi sen istediğini yap. Senin bir şeyin olsun ya.
Wow.
Bayağı çıktı.
Buraya gelmişsin, burada bir şey istemişsin, ben yapmayayım mı?
Bayağı çıkmış. Bir tane Powidl almış ablam.
Hayır, sen benim kardeşimsin.
Onu da yanında yeriz. Kaiserschmarrn'ın.
Kız kardeşe
Oraya çek.
Şey var mı Nutella?
farkı yok.
Nutella yok. Var.
O da güzel olurdu aslında.
Hepsini bir tabak mı koyacağız?
İki tabak yapalım. İki tane daha çıkaralım.
Limon bu tabak limonum olsun.
Hem böyle Funda bir tabakta yesin, biz bir tabakta yiyelim.
Evet. Bir tane daha çıkar abi. Biraz yağ alayım.
Oğlum benim annede bonkör insan yok ya.
Daha da döküyor lan.
O öyle mi?
Abi şeker koması.
Böyle yapsaydık onu.
<laughs>
Egal, bunu böyle ben karıştıracağım.
Ha öyle olur karış. Sen bu çatalın birini al, ben de birini alayım. Temiz bu çatallar.
Elimde de bir tane temiz çatal var.
Sen birini bana ver.
Temiz Käsespätzle şey yaptım.
Käsespätzle.
Ha şey Käsespätzle şey. Neydi lan bunun adı?
Käsespätzle ya.
Kaiserschmarrn.
Kaiserschmarrn.
Oğlum isimlerini karıştırıyor.
Tamam, üstüne bunları koyalım mı? Marmelade Powidl.
Nein.
Beneki tarafa koyma.
Şu kurusundan alayım.
Sadece bir tarafına koysana.
Ne? Şeker mi?
Yo yo yo, şunu diyorum.
Şeker mi?
Benimki hangi tabak?
Senin yok.
Çok mu seviyorsunuz?
Yo.
Şundan şundan.
Ha, bana fark etmez ya.
Şimdi biraz koyalım, onları karıştıralım.
Burada çikolata da var. Hangisini istiyorsanız onu alabilirsiniz.
Tamam tamam.
Oğlum ne kadar çok yapmışsınız bunu böyle.
Sen yaptın döktün. Al olmadı bana da döktün.
Aa Funda.
Bütün 200 gram, 250 gram şeker koydum.
Tamam abi tamam.
Getir de onu şuraya koy, karıştırayım ben.
Aynen, karıştıralım onu.
Tamam karıştırma.
Getir şuraya.
Tamam, bu bizim tabağımız. Biz bunu alıyoruz bakın.
Wow. Dur bir resim alacağım. Bekle bekle. Resim aldım.
Saat kaç? Saati de göster.
Dur bir saniye.
Saate ne gerek var ya?
Tamam.
Yo, tutturdu. Kaiserschmarrn, Kaiserschmarrn.
Dur dur resmini alayım. Çok güzel çıkıyor. Tek tek.
Tamam.
Ona biraz daha dökelim bence. Memo az olmadı mı? Az oldu pudra şekeri. Sen pudra şekerini seviyor musun ha?
Telefonumu alabilir miyim?
Hı hı.
Bitti mi?
Kirpiklerine bakayım.
Bunu çıkardım. <laughs> Gün sonu kirpikleri çıkardım. Es piekt voll aber bak. Acele bir şey yok. Egal.
YouTube'dan niye ayrılmıştınız?
Çünkü bırakmak istemiştim. Biraz kafa dinlemek için. Kestik. Kızlar şu an saat 11 oldu. Ve ben evi temizledim. Bulaşıkları falan topladım. Mehmet'in canı Kaiserschmarrn istemişti. Onu yaptım ve bakın kipriklerimi taktım güzelce. Yeni kiprik taktım bu tarafa. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatmaya geldim. Şimdi uyumaya gideceğim. Yarın çocukların ilk okul günü. İnşallah güzel geçer. Her şeyi götürmem lazım. Hazırladım da. Boxlarını da hazırladım da size hemen bir göstereyim mi? Bilmiyorum, ben hep geceden hazırlıyorum kızlar. Hemen bir göstereyim. Neyse, kapanış yapayım burada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Boxlarla kapanış yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın kızlar. Geri döndüm biliyorsunuz artık. Bol bol like ve abonelik isterim kanalıma inşallah. Size şimdi hemen bir box'u göstereyim. Bakın. Şurada ekmekleri var. Bunları sabah yemeleri için. Bu da öğlen. Burada da şöyle elma, Zwetschge var. Nektarine var. Ondan sonra bir tane Käse koydum. Sosis koydum böyle Türk sosislerinden. Bir tane de böyle şey koydum. Salatalık ha. Bunlar yarın çocuklara okul için. Hadi kızlar, görüşürüz. Bay bay.